Sen, sen yaptın değil mi?
Aa, yazıklar olsun. Ben o kadar...
Yılansın sen, yılan!
Aa, benim evimde dolaşma o zaman.
Dayanamıyorum anne, dayanamıyorum. Dayanamıyorum. En mutlu günüm olacaktı. Olmadı anne, olmadı.
<laughs>
Baba, baba, ablam uyanmıyor.
Ne? Ne oluyor?
Ablam baba, bir şey oldu.
Ha? Ayşe? Ayşe? Ayşe!
Ne oldu? Ne oldu ablama?
Ayşe! Ayşe! Ayşe neden yaptın bunu?
Başınız sağ olsun tekrar.
Başınız sağ olsun.
Zavallıcık genç yaşında.
Ee Necla Hanım, bu hatalar da gençlikte oluyor zaten.
Ne hatası?
Aman diyeyim. Ocaklardan ırak. Hamileydi bu garip.
Aa, vah ki vah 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 vah.
Hamile mi?
Ya o yüzden intihar etti Zahir.
Vah vah.
Vah vah.
Ya.
Hadi bakalım, Allah'a ısmarladık.
Allah'a ısmarladık.
Selametle hanımlar. Selametle.
Yalancısın sen.
O sünepe ablandan kurtuldum. Senin de yuvanı yapacağım. Merak etme.
Yalancısın sen. Hep yalan söylüyorsun.
Kes sesini. Kes. Hayır. Git buradan. Git buradan. Ha, hayır. Hayır. İstemiyorum. Seni istemiyorum. Git. Git. Git buradan. Seni istemiyorum. Git. Ne olur git. Ha, git buradan.
Hanife!
Niye ölmüyorsun sen?
Ne var, ne oldu? Hanife! Ne oldu?
Onu bu evde istemiyorum.
Ne oldu Hanife?
İstemiyorum. Git. Git buradan.
Hanife! Hanife ne oldu? Hanife! Hanife!
Hanife ne oldu? Ne oldu Hanife? Hanife, Hanife ne oldu? Hanife, Hanife, Hanife ne oldu? Ne oldu ya? Ne gördün? Söyle ne gördün? Hanife! Allah'ım anlat ne gördün Hanife? Ne gördün? Ne oldu? Ne oluyor Hanife, anlat ne oluyor? Hanife.
Bu koku da ne ya?
Şu odadan geliyor.
Nedir peki?
Bir kadın konuşamıyor. Ruhsal çöküntü içinde.
Anladık da koku nereden geliyor?
O hastanın dilinden.
Dilinden mi? Ne demek bu?
Kimse tam olarak anlayamadı. Sanki, sanki ağzında bir parça çürümüş et var gibi. İğrenç bir koku.
Hı hı.
Sanki dili çürümüş gibi. Hadi aç bakayım ağzını.
Aman Allah'ım.
Dünya sözün sırtında durur. Konuştuğumuz laflardır dünyayı cennete döndüren de, cehenneme çeviren de. Gerektiği zaman dilinize kilit vurmasını bilin. Ama kalp gözünüz daima açık olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.